Herkese merhabalar. Cins Patiler kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, bu videoda ne yapacağız? Bu videoda denizci konseptli bir elbise yapacağız arkadaşlar. Bu kalıbımızı nasıl yapabileceğinizi anlattığım videom kanalımızda mevcut. E, linkini de yukarıya bir yere bırakırım. Oradan tıklayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok basit bir şekilde yapabileceğiniz bir kalıp. Özellikle bu kalıptan e, elbiseler yapmaya çalışıyorum. Sizlerin daha rahat e, yapabilmesi açısından kalıbın yapılış videosunu kanalımızdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kalıbımız var. Üst kısım, etek kısmı ve bir de bandana. İsterseniz bandanayı yapmayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen kalıplarımızı kaldırıyoruz ve vakit kaybetmeden videomuza başlıyoruz. Malzemeler nelerdir? Kumaş. İsterseniz iki, iki farklı kumaş kullanabilirsiniz. İsterseniz tek kumaş kullanabilirsiniz. Ben bandana için farklı bir kumaş kullanacağım. Elbise için tamamen aynı kumaştan yapacağım arkadaşlar. Onun dışında şu şekilde ince beyaz bir kurdele kullanacağım ve şu şekilde bir çapa, denizci çapası e, figürüm var. Onu kullanacağım arkadaşlar. Elbisemizin bir e, kenarına dikmek için. Bunun dışında e, bağlantı noktaları için çıt çıt ya da cırt kullanacağız. Başka bir malzemeye ihtiyacımız yok arkadaşlar. Kalıbımız var ve şöyle de etek kalıbımız, etek kalıbımız vardı. Kumaşlarımızı kestik. Bir de bandana için şöyle e, bir kumaştan kestik arkadaşlar. Hepsinden ikişer tane yaptım. Alt ve üst olarak bu şekilde her zamanki dikiş tekniğimiz ile dikeceğiz arkadaşlar. Onun dışında zaten kalıbımız basit bir kalıp. Bunu siz de evde kendiniz rahatlıkla çıkarabilirsiniz, yapabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında bunun üzerinde denizci konseptine uygun bir şekilde etek ve üst kısımda bazı oynamalar yapacağız. Bu da kurdelamızla birlikte olacak. Şu şekilde yakanın iki tarafından tam ortaya doğru ikişer tane şerit çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle aynı aralıkta, aynı hizada olacak ve tam ortasına büyük bir kurdele yapacağız. Öncelikle bunu yapmamız gerekiyor. O zaman hemen üst kısımla başlayalım. Sonrasında etek bandana kısmıyla devam edeceğiz. Hemen ben bu işlemleri yapıyorum ve sonrasında buradan devam ediyoruz. Bu arada kanalımıza hala abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyoruz ve devam ediyoruz. İki kumaşımızı her zamanki dikiş tekniğimiz ile diktik. Şimdi ters çevireceğiz. Ee, dediğim gibi üst kumaşta bazı oynamalar yaptık. Buralara şeritler diktik. Onları göreceksiniz birazdan.
Evet, hemen çeviriyoruz. Alt kısmı zaten dikmedik biliyorsunuz. Şu kısmı dikmiyoruz. Buraya eteği dikeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuradaki olay, ikişer tane şerit çektik ve buraya bir fiyonk yaptık. Bu şekilde arkadaşlar. Üst kısım bu şekilde tamam. Şimdi etek kısmımıza geçeceğiz. Tabii ki üst kısmında sonrasında üzerinden dikişimizi geçiyoruz. Eteğimizle devam ediyoruz. Eteğimizde de arkadaşlar tek kat bir etek yaptım. Kenarlarını dikiyoruz tabii ki açılmaması için. Artı alt kısımlarına bu kurdeladan şu şekilde şerit çekeceğiz. Bunu bir yapabilirsiniz, iki yapabilirsiniz, üç yapabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız, nasıl arzu ediyorsanız arkadaşlar. Eteğimizin bir kısmına da şunu dikeceğim arkadaşlar. Bu denizci çapasını. Sonrasında etek kısmımız da bitmiş olacak. Etek ve üst kısmı birleştireceğiz. Bu işlemleri yaptıktan sonra bandanayla devam edeceğiz ve bandanadan bandanayı da yaptıktan sonra tamamen denizci konseptli elbisemiz bitmiş olacak arkadaşlar. Bu aralar e, elbiselerde bandana yapmak hoşuma gidiyor. Şöyle ki en azından hani o elbiseyi kullanmasak bile bandanasını kullanabiliyoruz arkadaşlar. O zaman bu etek kısmında yapıyoruz. Bu söylediğim işlemleri de hemen yapıyorum ve sonrasında bandanayla devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada halen kanalımıza abone olmayan dostlarımız var aramızda. Lütfen siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyoruz ve devam ediyoruz. Elbisemiz bu hale geldi arkadaşlar. Fiyongumuz zaten buradaydı. Denizci çapası figürünü diktik. Eteğimizin kenarına bir tane, yani bir sıra e, yine aynı şekilde saten kurdele geçtik ve çıt çıtlarını takıp elbisemizi bitireceğiz arkadaşlar. Ama çıt çıtlardan önce bandanamız var. Bu bandana elbiseye birleşik olmayacak arkadaşlar. Tamamen elbiseden ayrı bir bandana olacak ama tamamıyla denizci konseptini tamamlayan bir bandana olacak. Şu şekilde isterseniz de buraya bir, bir, bir tane çıt çıt koyabiliriz. Şöyle şu şekilde pati kıyafetimizi bu şekilde bitirmiş olacağız arkadaşlar. Bandanamızı da yapalım ve çıt çıtlarımızı takalım. Tabii ki elbisemizin son haliyle karşınızda olacağız. Buralara çıt çıtlarımızı takacağız ve elbisemiz bitmiş olacak. Şimdi bandanamızı yapıyoruz ve sonrasında burada son haliyle, elbisemizin son haliyle karşınızda oluyoruz. Elbisemiz bitti.
Elbisemizin son hali bu. Son işlemler ne yaptık? Eteğimizi zaten anlatmıştık. Fiyongumuzu zaten biliyorsunuz. Üst kısımda yaptığımız işlemleri biliyorsunuz. Kısaca en başına anlatmak gerekirse arkadaşlar. Üst kısımda ki bu kalıbı e, kanalımızda videosu mevcut. Basit kalıp nasıl yapılır? Bu şekilde bir kalıp nasıl yapılır? Kanalımızda mevcut arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. E, kalıbımızın üzerinde kumaşımızı kestik. Üst kısımda öncelikle şöyle ikişer tane şerit yaptık. V şeklinde. Üzerine bir tane fiyonk yaptık. Etek kısmımızı kesmiştik. E, kenarlarını overlock çektik. Overlock kısmını kıvırıp üzerinden yine bir dikiş attık ve üstüne saten kurdelamızdan, üst tarafta kullandığımız saten beyaz kurdelamızdan bir şerit halinde diktik. Sonrasında şöyle denizci çapamız vardı. Bu çapamızı da buraya diktik arkadaşlar. Ve bu şekilde elbisemiz bitmiş oldu. Bandanayı da ayrı şekilde ayrı halde yaptım. Bu elbiseyi giydirmediğinizde bu bandanayı takabilirsiniz arkadaşlar. Patili dostunuza bu şekilde bir aksesuar elde etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Hemen mankenimiz üzerinde de görelim. Evet arkadaşlar. Mankenimizin üzerinde de bu şekilde duruyor. Gördüğünüz gibi. Evet, bu arada manken yapım videomuz da çok yakında kanalımızda olacak. Dediğim gibi isterseniz elbisemizi bu şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz de şöyle bandanayı da takıp bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gayet şık ve farklı bir kıyafet oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım sizler için de, bizler için de, patili dostlarımız için de yararlı bir video olmuştur. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bandanayı bu şekilde çaprazda takıp şıkır şıkır gezmelere gidebilirsiniz arkadaşlar. Umarım e, videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım hepimiz için yararlı bir video olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza hala abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız yeni videolarımızdan, canlı yayınlarımızdan, yani kısacası bizden haberiniz olmuş olur. Yorumlar kısmına yorum bırakmayı unutmayın. Elimizden geldiğince e, cevaplamaya ve okumaya çalışıyoruz. Bize vakit ayırdığınız için, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sizi çok seviyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Yeni videolar ve canlı yayınlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın ve her zaman patili kalın. Bay bay.